Evet hocamız Taha Mehmetoğlu ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Azerbaycan'daydınız değil mi?
E, yurt dışına gittim bu aralar.
Yurt, yurt dışındaydınız, geldiniz.
Evet, evet, evet geldim.
Nasılsınız?
İyi, her şey yolunda, çok şükür.
Bugün ne konuşacağız?
E, bugün e, özellikle vücut şekillendirme, liposuction. E, vücut şekillendirme deyince sadece liposuction düşünmemek lazım. Tabii vücutta olan e, göğüs büyütme, küçültme, karın germe.
Hocam o kalçayı nasıl yapıyorlar ya? Nasıl yapıyorsunuz ya da? Böyle hanımlara kalça yapıyorlar ya, popo.
Ha, tabii ki, tabii ki. Onun şimdi e, vücut şekillendirmede özellikle e, daha çok neye dikkat ediyoruz? E, bu bel bölgesinde olan yağlar var. O yağlar e, ciddi bir şekilde vücutta düz bir görüntü oluşturuyor.
Evet.
Hani biz isteriz ki kadınlarda özellikle bir ince bel bölgesi olsun ve arkasınca bir kalçanın, bir poponun çıkıklığı olsun.
Hı hı.
Yani o kavis olsun, belin kavisi olsun. E, ne yapıyoruz? Bel bölgesindeki yağları liposuction'dan alıyoruz. Liposuction'dan aldıktan sonra o yağları popo bölgesine enjekte ediyoruz.
Hı, o kadar.
O kadar. Üst, yani aslında bel bölgesine yağlar aldığımız zaman zaten bir kısım popo çıkmış oluyor.
Kavim çıkıyor değil mi hocam?
Yani e, o kavis oluşmuş oluyor.
Ha.
Yani e, o yağları aynı zamanda popo bölgesine verdiğimiz takdirde bir şekil olmuş oluyor. Yani tabii ki abartmamak lazım. Yani e, çünkü baktığımız takdirde hiçbir zaman e, liposuction'da aşırı bir e, çok inceltmek, bel bölgesini tamamen sıfırlamak, yani o kaburgaları inceltmek,
O kaburgalarını falan alıyorlar Alişan, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
arkasınca
Mağdur ya hocam bu.
arkasınca <laughs>
Hocam ben size, ben size soru sorayım. Kendi sorularımı sorayım.
evet.
Ben e, açıklamıştım bundan iki yıl önce, iki, tam iki yıl olmadı.
Evet.
Ocağın on dokuzunda işte iki yıl olacak. Yaptırdım ve böyle bir şey, hatta insanlara da buradan uyardım. Dedim ki hocalar çok önemli. Yaptırdığınız doktora güvenmeniz lazım. Yaptığınız doktorun referansları çok iyi olması lazım. Ve ne kadar yağ alınacağı çok önemli. Mesela benden beş buçuk litreye yakın yağ alınmış hocam. Benim organlar bildiğin deriye yapıştı. Sonra ben hala bunun şeyini yaşıyorum.
Evet.
Benim derim yandı, kalıcı hasarım oldu. Ee, yani liposuction aslında çok da hafife alınacak bir şey değil, değil mi?
Yani şimdi her bir operasyon sonuçta en ufak bir benin çıkarılması dahi bir, bir operasyondur. Yani liposuction'da da özellikle şunu değinmek istiyorum. Diyelim ki e, son zamanlar artık bazı cihazların yardımıyla, önceden nasıl yapıyorduk liposuction'ı? Biliyorsunuz yani e, sıvı veriyorduk, mekanik, elle o yağları parçalıyorduk.
Evet.
Yani o bölgede parçalayıp yağları alıyorduk.
Evet.
Ama şimdi artık Vaser'lar, laser'lar, e, lazerler, e, teknolojik, e, burada bizim yardımımıza, e, teknolojiden yardım istedik.
Hı hı.
E, o bölgede ultrasonla yağları, bağ dokulara zarar vermeden sadece yağları eritip çekiyoruz. Ama buna rağmen şimdi şöyle düşünün. E, bu derimiz altında yağ var.
Şimdi o bölgeye sıvı veriyoruz. Ultrasonik, ultrason dalgalar, yani ses dalgalarıyla yağları parçalıyoruz. Damarlara zarar vermiyoruz. E, sinirlere zarar vermiyoruz. Parçaladıktan sonra o yağları dışarı alıyoruz.
Evet.
Peki burada şu önemli. E, ne kadar yağ aldığımız değil, ne kadar bıraktığımız önemli.
Hmm. Tabii.
Şimdi benim eserim, benim eserim masadaki hastadır. Dışarıdaki çektiğim yağ değil.
Tabii.
Yani e, kimileri on beş litre yağ aldım. Hani bunun bir önemi yok. Ne kadar yağ bıraktım, ne kadar şekillendi.
Ne kadar yağ alınması lazım?
Şimdi şöyle bir şey, normalde beş altı, onun mümkün olduğu kadar üstüne çıkmaması da fayda vardır. Ama tabii bu hastadan hastaya, doktordan doktora, hastaneden hastaneye göre değişebilir.
Sende ne kadardı?
Ve yağı alırken de, yağı alırken de mesela herkesin bir teknik e, yapısı vardır. Yani alışkanlığı vardır. Ben mesela nasıl alıyorum? Diyelim ki görünmeyen yerden küçük delikleri açtık. Tamam mı? Oraya sıvıyı verdim. O bölgeden yağ çekiyorum.
Evet.
Yağı bir miktar yağ bırakıyorum.
Hmm.
Yani çünkü neden? E, yeni doğmuş bir bebekte de yağ var. Yani en zayıf mankende dahi derinin altında yağ var.
İşte ben de bırakmadılar hocam.
Şimdi onu e, muayene etmeden gerçekten hani bir yorum yapmak zor. Yani bunun için mutlaka görmek isterim.
Ben size programdan sonra bir muayene edeceğim ki. Peki hocam bir de ben yandım o, o şeyle.
Şimdi e, e,
Bende şu anda kalıcı bir hasar var, yanığım var benim.
işte maalesef yani bu tür op- operasyonlarda bazen böyle komplikasyonlar olabiliyor. Yani e, ama tabii ki hastayla önceden çok detaylı bir şekilde görüşmekte fayda vardır. Yani e, aslında bu tür operasyonlarda e, risk çok düşüktür, azdır yani. E, ben hastalara şöyle diyorum. E, diyelim ki Alişan Bey şu anda ameliyat masasında, Demet Hanım dışarıda araba kullanıyor. Tamam, Demet Hanım daha çok riskli trafikte.
He.
Yani hastalara böyle e, bazı örneklerle bazı açıklamalar veriyorum. Yani her bir ameliyatın sonuçta bir komplikasyonu vardır, bir riski vardır. Ama biz ne yapıyoruz? Cihazlarla bu riski biraz daha azaltıyoruz.
Hmm.
Yani e, mesela ne yapıyorum? E, deriye ameliyat sırasında liposuction yaptım. Yağı kenara çekiyorum. Yavaş yavaş uzaklaştırıyorum. Gittikçe gidiyorsun çünkü. Yağ geliyor. Yani hoşuna da gidiyor. Aa, çok güzel yağ geliyor. Ama ameliyatın bir aşamasında dur dememiz lazım.
Hmm.
Evet, evet. Şu pinch testi yapıyorum. Aa, biraz elimin altında yağı hissediyorum bir katman. Evet, burada bırakacağım.
O tamamıyla doktorun tecrübesiyle alakalı bir de.
Ya şimdi doktorun tecrübesi. Çünkü liposuction ameliyatı öyle bir ameliyat ki içeride e, laparoskopiyle yağın miktarlarını göremiyoruz. Yağın miktarlarını göremiyoruz.
Hmm.
Şimdi Alişan Bey'in başına gelen olayı da e, muayene etmeden bir şey diyemeyiz. Gerçekten bir... E,
Ben şimdi herkese göstermeyeceğim ama hocam şuraya siz de kameralar çek, kameralar çekmezse, kameralar lütfen, lütfen.
ben burada gör... Çak. Yok yok.
Çekmiyor değil mi? Buyurun hocam.
Ne
Evet, tamam.
Buradaki yanık izini gördünüz hocam herhalde.
olmuş hocam? Kurtarılır mı?
Gördüm.
Ya bu yanık içten bir yanık hocam.
Gördüm. Bu, bu leke önceden yoktu herhalde, değil mi?
Bur- buralarımdaki dalgalanmaları ve ben ikinci ameliyatı olduktan sonraki halim bu.
Dalgalamalar.
İlk halimin de fotoğrafları var hocam.
Anladım, anladım.
Yani bir düzeltme ameliyatı oldu.
Kapatabilirsin. Anladım, anladım. Yani e, şimdi şöyle bir şey. E, önceden daha çok sık karşılaşıyorduk hani dalgalanmayı ama son zamanlar e, dalgalanmayla çok sık karşılaşmıyoruz. Neden? E, çünkü dediğim gibi artık e, Vaser, ultrasonik yardım e, yardımımıza yetişti. Ama halen yine de bir bazı e, şeyler var. E, çünkü alacağımız miktar bizim elimizin hassasiyeti, hissi ve bir de e, o bölgedeki hareketlerimiz, manevralarımızdır.
Hmm.
Mesela kanüldür. Kanülü eğer deriye çok yakın tutarsak mesela kanülü, deriyi kazırsak yağları çok aldık mesela.
Ay.
Anlatabildim mi? Yani deri, deride, deride yapışmalar olabiliyor.
Benim bir ameliyat görüntüm var hocam. Ah o görüntü bende silinmeseydi.
Deride yapışmalar olabiliyor.
İyisin.
Deride incelmeler olabiliyor. Bu incelmiş deriler karın duvarına yapışmış olabilir. Hani konuştuğumuz zaman, hareketimiz zaman orada sabit yapışmış olabilir. Çünkü derinin normalde hareket etmesi lazım.
Değil mi?
Tabii seromalar olmuş olabilir ama e, son zamanlar bunları çok da karşılaşmıyoruz.
Peki bir şey daha soracağım hocam size.
Evet.
Şimdi bana, bana hep şöyle bir eleştiride bulundular. Niye spor yapmadın? Sen zaten şişman değildin. Evet keşke spor yapsaydım ama mesela liposuction hangi hallerde yapılması lazım?
Şimdi liposuction'da, liposuction'da kesinlikle hayır.
Her gelene siz liposuction yapıyor musunuz? Heh.
Liposuction bir zayıflama operasyonu değildir. Yani aslında ben sizi her zaman böyle zayıf gördüm. Yani siz hani böyle e, kaç kere programda da sordunuz bana.
İşte
Hocam ben estetik yaptırayım mı falan, yani bir şeyiniz yok yani. Hani hani ben olsam yine de tamam diyeceğim ama, <laughs> tamam. Ama sizde öyle bir şey görmüyorum. E, liposuction operasyonu e, bazen hastalar da yanlış yönlendirebiliyor Alişan Bey. Mesela e, ne diyor? Hasta geliyor, diyor ki hocam ben de bir gıdım bile yağ kalmasın. Ne olursun bunlardan hepsinden beni kurtar.
ama bunu doktor yapmayacak.
Evet. E, bunu mesela doktor biraz böyle dur demesi lazım. Ama şöyle de bakmak lazım.
Hasta ister de dediğin doğru.
Niyet de önemli. Yani olayda niyet de önemli. Yani biz e, her zaman yani Allah karşısında da niyete göre sorumluyuz.
Tabii ki.
Hocam,
Yani niyet önemli. Yani orada bence niyeti, niyet yani daha iyi bir sonuç alayım diye olmuştur diye düşünüyorum ben.
Hocam niyet olmuş olabilir ama ama sonuçta niyet niyet belli de sonuç ortada.
Yani hani e, öyle düşünüyorum.
Hani hiçbir şekilde iyi bir yaklaşım olmayınca tabii ki ben de yani hocam yani hasar, ömür boyu taşıyacağım bir hasarım var şu anda.
E tabii mutsuzluk oluşturabilir bazı görüntüler. Yok biraz kilo alırsa düzelir <laughs> diyormuş.
hocam Mehmet Bey diyor ki dokuz ay önce mide botoksu yaptırdım. altı kilo verdim ama geri alıyorum. yüz on kiloyum, liposuction ve karın germe mi? Ha, liposuction mı yaptırayım diyor, karın germe mi?
İşte yüz on kiloysa e, biz e, liposuction'la yağ alma, yani yağ alma işlemi bir zayıflama operasyonu değil.
Bir e, kilo verme operasyonu değil.
Ama kilolularda sanki mide botoksu daha az mı işe yarıyor? Nasıl hocam, onu bir anlatır mısınız?
E, şimdi mide botoksu e, o bölgedeki e, bazı e, sinirleri e, durduruyor, iştahımızı azaltıyor ve kilo veriyoruz.
Hı hı. Evet. Okey.
Kilo verdikten sonra kilo verdikten sonra sarkmalarımız oluyor ve dirençli yağlarımız oluyor. Yani her yağda Demet Hanım almıyoruz.
Hmm.
Aslında almak da doğru değil her yağda.
Hmm.
Yani e, eğer kiloyla verilebilecek yağlarsa e, zaten e, diyetisyene gider kilo verir. Yani liposuction kilo vermek için bir alternatif değildir. Liposuction şekil, şekillendirme ameliyatıdır.
Şekillendirme.
Özellikle. Yani e, son zamanlar moda oldu artık. E, Alişan Bey, özellikle tamamen şu bölgeyi ince, şu kağıt gibi.
Hocam erkekler de yaptırıyor onu.
Bak mesela.
Böyle kaslarını.
Bak mesela.
O kadar fazla yapan arkadaşım var ki hocam hiç kimseye bir şey olmadı ya.
Birkaç tane popçu yaptırdı onu.
Bak şu kağıt şeklinde ameliyat sırasında bazen şu kağıt inceliğinde deri bırakılıyor.
Şans işte, senin şanssızlığın. Evet.
Ha, yani bu yapılır mı? Ben biraz doğru bulmuyorum onu.
Hmm.
Çünkü bu kağıt değil bizim derimiz. Yani deri dediğin derinin, deri altı katmanın bir miktarda yağın olması gerekli. Çünkü e, der, yağın aynı zamanda koruma etkisi vardır derinin. O yağ oraya e, yaratan bilerek bir şey koymuştur.
Tabii ki.
Bir amacı vardır o derinin. Yani e, o yüzden bunu tamamen tamamen inceltip tamamen kağıt gibi bırakmak yani benim prensibime göre şahsi düşüncem ama meslektaşlarım yapıyor, dalgalanmalar olmuyorsa ellerine sağlık derim yani.
Hocam çok önemli bir soru bayanlar için.
Estağfurullah.
Perihan Hanım demiş ki iç bacaklarım birbirine değiyor. Yazın pişik yapıyor, sporla da düzelmiyor. Ameliyat olsam ne kadar iz kalır?
Evet, bak mesela.
Bir de, bir de bacak liposuction'ı var değil mi hocam?
Evet, tabii.
Tam şu baldırda oluyor iç şeyde.
Evet, mesela çok güzel bir soru.
Kışın, ol, kışın olmuyor da hocam pijama mijama eşofman meşofman.
Liposuction. Şu bölgede, bacağın iç bölgesinde, bacağın iç bölgesinde çıkıntı oluyor. O çıkıntı ne yapıyor? Bayanlarda yürürken birbirine şu şekilde sürtüyor. Ve ciddi bir şekilde kızarıklık, pişik ve rahatsızlık oluşturuyor. Ha, ne yapıyoruz? Bölgesel liposuction. Ha, bacak şöyle kalınsa şu bacağı şu kadar inceltmiyoruz.
Hmm.
O bölgede çıkıntıları liposuction'la alıyoruz.
İz kalıyor mu hocam?
Şimdi küçücük bir delik, görünmeyen bir yerden küçücük bir delik açıyoruz. O bölgeyi yapıyoruz. İzi hemen hemen bulamazsınız. Yani ciddi bir şekilde iz kalmaz.
Peki hocam aynı zamanda dolguyla hani paytak bacak olanları o dolguyla bacakları düzeltebiliyor musunuz?
Tabii, tabii. Mesela e, son zamanda kullandığımız e, işlemler sırasında diyelim liposuction yaptık.
Evet.
Liposuction'dan yağları aldık, kenara bıraktık. O yağları tekrar vücudun hangi bölgesinde deformasyon varsa, yani mesela diyelim bacağın iç kısmında şurada çökük var veya baldır kısmında ciddi bir şekilde çarpıklık var mesela.
Evet. Evet.
O bölgeye o yağları enjekte ediyoruz veya yüz bölgesine enjekte ediyoruz.
Evet.
Yani e, bazen de çok soru geliyor özellikle. E, karın germe mi liposuction mı? Hep onu karıştırıyorlar biliyorsunuz Demet Hanım.
Hmm. Evet, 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 evet hocam.
Yani e, bana da hasta geliyor, hocam ben liposuction istiyorum veya bir karın germe istiyorum. Eğer deride sarkıklık varsa Sadece liposuction kurtarmaz.
Hmm, karın germe de oluyor değil mi hocam?
Evet, karın germede. Evet. Şimdi burada bir hataya düşülebilir. Hasta hayır hocam. Sadece ben liposuction istiyorum. Doktor da ne kadar fazla yağ alırsam o kadar düz olur şeklinde. Devamlı o bölgeye bir ben mesela kendi üzerimde söyleyeyim. Kazırsam yine de deri belli zaman sonra sarkacak. Yine de o hasta karın germeye ihtiyaç duyacak. Ama hastaların biraz bu konularda bazen doktora bırakmalarında fayda vardır. Yani aslında bazen de e, hastalarla birlikte doktorlar da bu tuzağa düşebiliyor. Bu da hastaların isteğinden dolayı olabiliyor. Yani aslında yine demin söylediğim gibi e, burada tamamen niyet önemli. E, yani e, ben eminim ki e, sonuçta Türkiye'deki plastik cerrahlar yani bu konuda gayet deneyimlidirler.
Hı hı. Bir de çok önemli bir soru daha hocam. Ee, Buket Hanım demiş ki altı ay önce doğum yaptım. Göbek bölgem için liposuction istiyorum ama hala emziriyorum, sorun olur mu?
Tabii yani süt verme döneminde, e, süt verme döneminde bu tür işlemler yapmak istemeyiz.
Olmaz değil mi hocam?
E, neden? Verdiğimiz ilaçlar olsun, antibiyotikler olsun, anestezi olsun. Yani hani sütten çocuğa geçebilir, hani bir takım sıkıntılar oluşturabilir.
Hmm, tabii.
O yüzden rahat bir şekilde, güzel bir şekilde bebeğini beslesin. Yani bizim tavsiyemiz o. <laughs> Tamam.
Hocam bir son soru daha. Nil Hanım demiş ki tüp mide ameliyatı oldum. Gerdirme ameliyatı yaptırırken de lipoda yaptırmalı mıyım?
Tabii. Şimdi şöyle, e, diyelim tüp mide ameliyatı oldu. Karın bölgesinde ciddi sarkıklıklar. Sadece karın değil, bacak iç bölgesinde, kol bölgesinde, e, göğüs bölgesinde sarkıklıklar oldu.
Hı hı. Evet.
Ha, ne yapılacak? Germe işlemi yapılacak. Ha, evet, bakıyoruz. Eğer şekillendirme ameliyatında bel bölgesinde yağları varsa liposuction'a kombine edilebilir.
Hı hı.
Eğer yağ yoksa hiç gerek yok. Ekstra bir ameliyata, ekstra bir travmaya hiç de ihtiyaç yok.
Benim bir arkadaşım işte şey oldu, balon koydurdu şimdi içine. Diyor ki inanılmaz zayıfladım, üç kaşık çorba içiyorum, kendimi tok hissediyorum.
Evet.
Dedim onu çıkardıktan sonra bakalım ne yapacaksın. <laughs> Esas o önemli değil mi hocam? O olunca filinta gibi çok şahane de.
E tabii yani e, kesinlikle o onu artık e, dediğim gibi yani e, tıbbi işlemler bir yere kadar sana yardım ed- yardımcı oluyor.
Çıkınca dikkat etmek lazım hocam değil mi? Tabii.
Mesela diyelim ki liposuction oldun Alişan Bey. Yani bundan sonra devamlı yemene dikkat etmezsen, bol bol çikolata beslersen, şunu yapsan, bunu yap.
E tabii tekrardan yağlanırsın.
E yine yağ alacaksın.
Tabii ki.
Yani e, bir yere kadar aslında e, yaşam tarzımızı değiştirip değiştirdikten sonra ne eksiğimiz varsa onları yaptırmak daha mantıklı, daha doğru olur diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Evet.
Yani benim en azından şahsi düşüncem bu.
Hocam çok kısa bir soru sorayım, re- reklama gideceğiz.
Estağfurullah.
Bu alınan yağlar vücudum şey suratımızda çöküklük falan varsa oraya da enjekte ediliyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle aldığımız yağları e, özel işlemlerden geçirdikten sonra yağ hücrelerini özel kanüllerle yine de çok abartılı olmadan
Ha.
Surata da veriliyor.
P R P gibi değil mi hocam?
surata da yüze de efendim?
P R P gibi bir işlemde yapıyorsunuz herhalde o arada.
E tabii onun gibi özel bir işlemden geçiriliyor. Yağ hücreleri ayrıştırılıyor. O bölgeye verilebiliyor.
Evet, ben hocama muayeneye gidiyorum.
<laughs> Hocam sağ olun, ağzınıza sağlık.
<laughs> Kısa bir kısa bir reklam arası.
Ben teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra mutfaktayız, ben muayene.
<laughs> Ben de çıkarayım mı?